Şimdi geldi sağ kanattan vurdu ve gol! Ananı Umarım gözlerim mikrop kapmaz. Mas.
Welcome to Freddy Fazbear's Place for kids and fantasy and fun come to life.
O siktir. İçeride çocuklar var lan. Ne oldu?
Our animatronics may be cute and friendly to look at, but remember, they are complex machines and can be dangerous.
Babam daha sonra sinemaya gideceğimizi söyledi. Harika, hangi filmi?
Torso, arm,
Bilmiyorum. Hayaletleri avlayan insanlarla ilgili şey. Adını tam hatırlamıyorum. Onu gerçekten hafta izledim. Hayaletleri sümüksü salgınlara dikkat edin. Bu karakter benim çizdiklerime benziyor. Burası mı? Sonsuza kadar burada kalmak istiyorum. Burası ne saat önce çıktı? Bu 2 hafta önce çıktı. Saat 12'de kapalı.